Şeker nerede lan?
Orada yatar.
Aha Esmer.
Abi bunu Facebook'a at.
Video çekiyorum.
İyi çık. Sude, Sude sen de bak. Şu amcaya bak amcaya. Amcana bak.
Böyle bakamayız.
Amcana bak çekiyor. Çek bak.
Amcana Berkay bak.
Amcanıza bak.
Çay koyun da.
Ahmet abi.
Seslerinizi de çıkar ha ona göre.
He sesimiz de çıkar.
Güzel konuşun diyor yani.
Güler çay nereye gitti?
Çay
Can kızar mı sonra?
Ya ne kızacağım?
Can bunda korkar lan.
Senden karıştırdın herhalde.
Ha, sor bana.
Sesi çıkar bak, Can duyar bunu.
Lira.
Can duyar bunu sonra.
Hayır ben değil neden?
Can'a izlettir Güler ona göre ha. Can'a izlettir sonra bak.
Tamam sen çek beni izlettirince.
Eşeğe çekmiş ya.
Eşeğe çekmişler.
Şey demiş çekmiş.
Kayınbaban atlıyor binemiyor. Gidiyor.
Ne var ya? Çekildi de ne var?
He. Güler
Olur mu canım benim olmaz.
Ulan bu insanlara yok.
Güler Hanım el salladı.
İyi bir neşelenin. Eşek Can şunu çekmiş, Mehmet bunu çekmiş. İşte bu. Norveç
Türkünün zamanı değil, türküyü söyle.
Öğretmeyine adam
Sude'nin bak.
Ya sabah mı?
Alkışla Sude amcayı alkışla.
Yari güzel olanın, yari güzel olanın gözüne uykumu.
Ahmet de içene
Yedim ben yine yedim, çay içeceğim de. Şunu çekeyim de.
Güler, güler.
Zeliha'ya göster. Anangilde bu kadar adam var.
Ne?
Zeliha'ya göster. Anangilde bu kadar kişi.
He, bu kadar horanta vardı diyeceğim.
O doğru kim yanağını.
He.
Abi kim söylüyorsun?
Sude güzel olmuş muydu?
Güzel olmuş. Ahmet ortaya hoş geleceğimiz.
Sil ya bırak ya.
Zeliş mi?
Ay çaylar abi gidiyor.
Hem okula Olayı vermesin bırak la.
Versin ne var?
Neyi çekeyim?
Fotoğraf.
Video çekiyoruz şimdi.
Şu çabuk kızı çabuk.
Güler.
Ne
Şu domatesi güler şunları ki.
İzleyecekler de bunlar ne iş yapıyor? Hızlı mı?
Sesini çek.
Ekmeğini dil diyor attım.
Anne.
Kapatıyorum.
Kapat.
Kapat.